Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size KYK yurdunu anlatacağım. Gidince nelere ihtiyacınız olacak ya da nelere alabilirsiniz. Odada kaç kişi var vesaire gibi. İlk önce odadan bahsedeyim. Odada 3 kişi kalıyoruz. Yani bizim yurt en azından 3 kişilik. 4 ve 2 olanlar da var. Odanın temizliğinden bahsedecek olursa yere sadece paspas atıyor görevli. Banyoyu siz temizliyorsunuz. Sırayla arkadaşlarınızla temizliyorsunuz. Bir gün o, bir gün siz ya da işte haftada ne kadar temizlemek isterseniz. Temizlik malzemelerini de siz alıyorsunuz sırayla. Her blokta bir çamaşırhane var. İçinde kurutma makinesi falan da var. Odalarda da ütü masası ya oluyor ya olmuyor şansınıza göre. Ya da öncekiler nasıl kullandıysa size kadar kalmış mı? Belki kalmamıştır. Bizde vardı ama en azından. Balkon da her odada olmuyor. Bazı blokların var. Her cephede yok yani. Banyoda ayna var. Odada da boy aynası var. Koridorda da bir tane boy aynası var. Çamaşırhane de şansıma bizim kattaydı yani. Odamızda banyo ve tuvalet var. Bazı yurtlarda, erkek yurdunda banyo koridorda oluyor. Ortak alanda oluyor yani. Erkek yurdunda tuvaletler de ortakmış. Bir arkadaşımdan öyle duymuştum. 4 tane varmış. Odaları 2 kişilikmiş. Çamaşırhanede kirlilerinizi sıraya diziyorsunuz. Belli bir sıra olmuş oluyor. O sıraya göre makineye atıyorsunuz. Yani sıranın size nasıl geldiğini de bazı makineler göstergeli. Saat kurup gidip bakıyorsunuz sıra bana gelmiş mi gelmemiş mi diye. Bazı makineler de göstergesiz. Yani sizin gidip kontrol etmeniz gerekiyor her defasında. İşte bir önceki makine bitmiş mi, sıra bana gelmiş mi vesaire diye. Nevresim konusuna gelirsek yanınızda nevresim getirmenize gerek yok. KYK'ların nevresimi oluyor. Başka takamıyorsunuz zaten, yasak. Özellerde belki taktırıyorlardır. Çorap ve iç çamaşırını bolca alırsanız sizin için iyi olur ki hani belki sıra beklemek istemeyebilirsiniz. Üşenirsiniz. O yüzden bolca olması daha makbul. Giriş ve çıkışlarda parmak izi oluyor. Yani girdiğiniz saati ona göre anlıyorlar. 11 son giriş. 11'den sonra giremiyorsunuz. Ya da girersiniz ama uyarı alabilirsiniz. Birkaç uyarı alınca yurttan atılabilirsiniz. Yemekhanede de parmak iziyle yemek alıyorsunuz. Belli bir bütçeniz alıyor. O bütçeyi aşarsanız kendi cebinizden ödüyorsunuz yemeği. Kargonuz gelince bloktaki güvenlik alıyor. Sıkıntı olmuyor. Tahtaya adınızı yazıyor. Kargonuz geldi diye. Siz güvenlikten alıyorsunuz. Bunu bloktaki güvenlikler alıyor. Yani dış güvenlik almaz kargo. Yani böyle bir şey isteyemezsiniz zaten.
Başka bir KYK'ya geçmek isterseniz o yurttan birini bulmanız gerekiyor ki karşılıklı yer değiştirebilirsiniz. Eğer başka bir yerde kalacaksanız o gün E-Devlet'ten izin alıyorsunuz. Saat 9'a kadar E-Devlet'ten. Eğer acil bir şey oldu, gece işte 9-10 gibi çıkmanız gerekiyor ki böyle bir şey niye olsun ki zaten. Ama o zaman da dilekçe yazmanız gerekiyor o geceki memura, nöbetçi memura. Yemekhanede sabah ve akşam yemek oluyor. Zaten öğlen okulda yemiş oluyorsunuz. Eğer izin almadıysanız E-Devlet'ten ve dilekçe de yazmadıysanız ama yurttan çıkamazsınız da işte girmezseniz yurda uyarı alırsınız. Gidince ütü almanız gerekecek. Orada bir ütü yok. Saç kurutma makinesini de sizin almanız gerekiyor. Dolapta 2 raf vardı diye hatırlıyorum. Onun dışında askı var. Yani kıyafetlerinizi asmak için askı alabilirsiniz. Onu gidince alırsınız bol bol. Banyo için temizlik malzemeleri, duş jeli, diş macunu, şampuan ve benzeri bunları yurda gidince alırsınız. Hani gitmeden boşuna kendinize yük etmeyin. Bornozunuzu, el ve yüz havlunuzu, saç havlunuzu orada alabilirsiniz ya da kendiniz getirebilirsiniz. Size kalmış. Ben kendime kirlileri koymak için katlanabilen bir sepet almıştım. Onun içine de file almıştım. Kirlileri fileye dolduruyordum. Saklama kutusunda da bekliyorlardı yani. Makineye fileyle atmam kolaylık oluyordu işte almam için. Bir de sıra falan olduğu için sıkıntı oluyordu toplamak makineden. Fileyle atınca hemen fileyi geri alıyorsunuz falan. Bence çok iyi bir kolaylık. File almayı unutmayın. Çamaşır filesi. Dolabınıza asma kilidi almanız gerekecek. Yani daha önce hırsızlık yaşanmamış bizim yurtta sanırım. Ben öyle duymuştum ama yine de kilitliyoruz okula giderken. Bazı yurtta bazayı da kilitliyorlar. Onu siz gidince nereye gideceğinize göre bakarsınız nereler kilitlenebilir. Ona göre asma kilit alırsınız. Makyaj vesaire çok yapıyorsunuz. Küçük bir makyaj aynası alabilirsiniz masaya koymak için. Odada çalışma masası oluyor. 2 tane gözlü de çekmeceniz oluyor. Yatağın ucunda oluyor. Yani bizimki öyleydi en azından. Saklama kabı alabilirsiniz. Yani kullanabilirsiniz. Okula götürürsünüz bir şeyler. Hani meyve falan alıp. Ya da akşam yemeğini saklama kabına koyarsınız. Diyelim yesiniz yoktur ama sonraki gün yersiniz. Odada dolap oluyor. Dolaba koyabilirsiniz. Küçük bir dolap ama bakarsınız yani. Tabak, çatal, kaşık, meyve bıçağı alabilirsiniz. Yurtta kendiniz acıkınca bir şeyler yemek için ideal olabilir. Şimdilik aklıma gelenler bu kadar. İsterseniz gidince de oda turu çekeriz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her katta değil, yalan atıyorum.